Oh. Oh maşallah, bu ne? Açalım bakayım. Oo. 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 Sağlam çekiyor bu. Bu neymiş bakayım. Oo maşallah maşallah. Gel bakayım gel. Gel bakayım sen nesin böyle? Bu neymiş böyle be? Güzel bir çupra galiba bu. Bu ne lan böyle? Kalkmıyor bu. Niye kalkmıyor lan bu? Allah Allah ne kadar... Oo, güzel bir sargos. Oha! Bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar bu şu ana kadar tuttuğum, hayatımda tuttuğum en büyük <laughs> sargos. Bu ne? Allah cezanı vermesin. 2 kilo var lan bu. Rahat 2 kilo var. Oha! Ama ben dedim bu niye böyle gelmiyor dedim ya. Arkadaşlar ana yemin ediyorum 2 kilo rahat var. 2 kilo rahat var. Şunun büyüklüğüne. <laughs> Oha! Bu ne lan? Kayıttayız inşallah bakayım. Evet, kayıttayız. Allah cezanı vermesin. Ben diyorum niye kalkmıyor bu balık bu kadar ağır? Yuh. Yuh. Sinerit gibi kocaman. Yeminle sinerit gibi kocaman. Oha dişe bak, ağza bak. Nım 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 yapıyor vallahi. Bir koparırsa parmakları. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan? Nasıl almış? Ha, çıktı bak. Vallahi ucundaymış ha. Ananı satayım, bu ne? Bir, iki karış. <laughs> Ağza bak, dişe bak. Dişe bak, dişe. Bu ne lan? Böyle bir diş var mı ya? Allah canını almasın. Dev lan bu. <laughs> Hey maşallah be. Rahat böyle 1,5 kilo, 2 kiloya yakın. Ağır balık. Ulan sabahtan beri balık yok, balık yok dedik. Trofe geldi. Günün trofesi maşallah. Hadi bakalım. Oraya tekrar ben bir atayım bakayım. Arkadaşlar Sürüna'ya FS1000. Kamışım Mifine Speedfly 0.5 6 gram atarlı. Aynen. 180 santim 0.5 6 gram. Crank da bu. 3 gramlık. Bunların iğnelerini ben birer tane böyle altta offsetli, üstte de bir tane normal asist iğne taktım. Tekli iğneyle daha güzel avcı oluyor. Üçlü iğneler kaçırıyor arkadaşlar. Üçlü iğnelerin hepsi hikaye. Hadi bakalım var mı başka? Bunun eşi olması lazım ya burada. Dev gibi balık. Nasıl denk geldi bu ya? Maşallah. <laughs> Nasıl denk geldi be? Şöyle ben tekrardan gırgıra bak nasıl gidiyor. Tam gaz gidiyor gırgır. Ey yavrum be. Sen böyle gır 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 git. Ondan sonra balıklar tabii kalır mı burada balık? Tonlarca balığı kaptı geliyor şimdi.
Kaç ton benzin, mazot yakıyor kim bilir gidiş geliş. Nasıl kazanıyorlar ben anlamıyorum ya. Bu kadar mazot parası, eleman parası, cart parası, curt parası. Bu adam balıkçılar nasıl para kazanıyor? Ben anlamıyorum. Hepsi de zengin ha. Bu teknelerin sahipleri hepsi zengin. Villalarda oturuyor adamlar. Son model BMW'lere biniyorlar. Demek ki kazanıyor. O kadar masrafa karşı demek ki bu balıklar para kazandırıyor adama. Vay be. Nasıl kaptı ama şeyi benim krankı hop diye. İyi çıkardım ama vallahi. İyi çıkardım, tam da kaçacakmış. Tekli iğne daha güzel oluyor. Alttaki offset'liden yakalasaydı zaten o kurtulmaz. Onu garanti alıyorsun da. Üstteki küçük gelmiş. Dudağın ucundaymış zaten. Kendi çıkıverdi hemen. Şimdi tekrardan rüzgar beni çünkü attı. Arkadaş hava durumuna bakıyorum. Canlı hava durumuna bakıyorum. 3 gösteriyor. 3 kilometre gösteriyor. Yemin ediyorum şu anda var ya bakın 10 15 falan esiyor yani. 13 rahat esiyor. Rüzgara bak. Bu meteorolojide çalışanların da diplomasını araştırsın arkadaş. Bu adamlar var yemin ediyorum hiçbir şey bilmiyorlar ya. Windy mindi var ya hepsi aynı ha. Hiçbir şey bildikleri yok ha. 3 kilometre diyor. Bu 3 kilometre <laughs> 13-15 kilometre esiyor şu anda rüzgar.